Futbol, Brezilya'nın milli sporudur ve bu sporda Pele gibi efsaneler yetiştirmiştir. Brezilya'da futbol sadece bir spor dalı değil, bir yaşam tarzıdır. Bu ülkede futbol herkesin kalbinde özel bir yere sahiptir. Brezilya, dünyanın en başarılı milli futbol takımıdır. 5 kez Dünya Kupası'nı kazanan Brezilya, bu alanda rekor sahibidir. Pele, Garrincha, Zico, Ronaldo Nazario ve Ronaldinho gibi efsane futbolcular. Futbol, Brezilya'da toplumu birleştiren bir güçtür. Farklı sosyal ve ekonomik geçmişlerden gelen insanlar futbol sevgisiyle bir araya gelir. Futbol, Brezilyalılara ulusal gurur ve kimlik duygusu. Brezilya'da futbol izlemek unutulmaz bir deneyimdir. Stadyumlar renkli ve coşkulu atmosferiyle doludur. Taraftarlar takımlarını şarkılar ve tezahüratlar ve bayraklar. Brezilya'da futbol oynamak herkesin hayalidir. Brezilya'da futbol okulları ve akademileri oldukça yaygındır. Bu okullarda genç yetenekli profesyonel futbolcu olmak için eğitirler. Brezilya ilk Dünya Kupası'nı 1958 yılında kazanmıştır. Futbol sadece erkekler tarafından değil, kızlar tarafından da oynanılıyor ve iki kez Dünya Kupası'nı kazanmıştır. Capoeira.